Leyla, canım hoş geldin.
Hoş bulduk canım. Ya böyle habersiz geldim ama.
Hayır hayır, iyi ki geldin. Ben de öyle çalışıyordum. Otursana. Nasılsın canım?
İyiyim, bildiğin gibi işte.
Leyla'cığım, bizimkileri gördün mü?
Biliyorsun ya şu şirket kurulumu. Bu aralar ben biraz yoğunum ama merak etme. Teyzem sürekli yanlarında ilgileniyor.
Canım, şu moda evi vardı ya.
Hı.
O da kapanmış. Yani ben çalışıyorum ama elime hemen bir para da geçmeyecek.
Sen merak etme canım. El birliğiyle halledeceğiz. Üzme canını bunun için. Zehra, Demir. Galiba Amerika'da temelli kalacak.
Temelli mi? E bu nereden çıktı şimdi?
Ne zaman döneceksin diye sordum. Kutlama yapacaktık. Dönüş tarihim belli değil diye yazmış.
E canım, işler daha netleşmemiş belli ki. Sen bir cümleden mi çıkardın dönmeyeceğini?
Yani aslında hayır. Benimki biraz his.
Demir'in dönmeyeceğini düşünüyorsun.
Giderken biraz kırgın gibiydi. Şimdi mesajlarında da öyle. Mesafeli.
Neden döndüğümü sormuştun.
Önemli olan dönmüş olman. Hala yaşıyor olman. Söylemene gerek yok. Ben zaten biliyorum.
İlgilenmiyorsa yemeğe çıkmanın da bir anlamı yok.
CD'de ne olduğunu öğrendik Ömer.
Ne varmış?
Sadece belgeler. Çıktıları burada.
CD deşifresinden güvenlik şefinin bilgileri çıktı. Yani bunu kim yolladıysa sana yardımcı olmak istiyor bence.
Yanılmamışız. İşin içinde Hilmi Yılmaz var.
Bunu onun yanına bırakamayız Ömer. Ne sanıyor kendini?
Ama hala uçaktaki bombayla Hilmi Yılmaz arasında bir bağlantı yok.
Ömer, adam seni öldürmeye kalktı. Bunu ondan başka kim yapmış olabilir? Hilmi Yılmaz'la ancak onun anladığı dilde mücadele edilir.
Bak, bunu onun yanına bırakamayız Ömer.
Mert, onun istediği de bu zaten. Bizi pisliğin içine çekmeye çalışıyor. Ama biz bu oyuna gelmeyeceğiz.
Bir şeyler yapmalıyız. Hem de hemen. Hemen.
Mert.
Ben ilgilenirim.
Bir şey yokmuş ki. Hasta değilmiş. Hepsi numaraymış.
Anlamadım. Nasıl yani?
Yani hasta olduğu falan. İyiymiş işte.
Ya şunu en başından anlatır mısın? Bilmece gibi konuşuyorsun. Hiçbir şey anlamadım vallahi.
Her şey gayet net Leyla. Hasta değilmiş. Numara yapıyormuş. Neresini anlatayım?
İyi de niye numara yapsın ki?
Orasını ben de bilmiyorum.
Allah Allah. Peki o zaman uçağa niye binmemiş?
Doğru soru bu işte. Alev yüzünden gitmemiş Leyla.
Emin misin? Yani tamam tabii iyi olmuş ama Alev ne alaka?
Öyle işte. Neyse canım, bize ne yani, değil mi? Leyla'cığım sen aç mısın?
Ay yok, daha yeni yedim. Hatta biraz fazla kaçırmışım. Ama bir kahveye hayır demem.
Tamam, ben hemen getireyim.
Ay şu kahveyi aldım ama tek başına da hiç tadı çıkmıyor ayol.
Şunu götüreyim, ben size eşlik ederim Cevriye Hanım. Yemekler bitti nasıl olsa.
Ay ne iyi olur ayol. Dönürüm toplantıda, Ayşe okulda. Hem iki sohbetin belini kırarız ayol. <laughs> Ay Zehracığım, kahveyi götürmeye mi geldin? Ayol kocanın kahvesi su damlası götür de mutlu olsun. <laughs>
Olur, götürürüm.
Ben götürürdüm Cevriye Hanım.
Yok yok Hediye abla. Götürürüm ben.
Ben kendi kahvemi yapayım, hemen geliyorum.
Hadi gel.
Çok sağ ol Demir. Gerçekten iyiyim. Yani ucuz atlattık. Çok şükür hiçbir şey olmadı. Ya ben seni telaşlandırmak istemedim. Ama duymuşsun zaten. Hayır Demir. Hastalık değil tabii. Ya biliyorsun böyle bir şey yüzünden toplantıyı kaçırmazdım. Başka bir nedenle. Zehra. Onun için döndüm. Evet Demir. Onun sayesinde hayattayım.
Benim için mi?